Malumunuz bizim ülkemizde de benzer şeyleri yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. İşte dün ve bir önceki gün Doğu Karadeniz bölgesinde dört ilimizde çok şiddetli bir taşkın oldu. Ama aynı anda işte Antalya ve Muğla'da orman yangınları vardı. Geçtiğimiz Nisan ayında, Şubat ayında kuraklık, zirai don vardı. Dönem içerisinde bazı illerimizi etkileyen kuraklıkla karşılaştık. Yani ülkemizin dört bir tarafında tarım, gıda, orman ve su alanındaki çalışmalarımıza devam ederken üreticilerimizle el ele kol kola aynı zamanda bu tür riskleri de yönetmek durumunda kaldık. Tabii e, maalesef ki emeğe hiçbir saygısı olmayan, bununla, bu konularla ilgili belki de on dakikasını bile düşünmek için ayırmayanlar her zaman olduğu gibi yapılanları e, ve gelişmeleri görmemekte direniyorlar, ısrar ediyorlar. Hatta onların işi olarak gördüğümüz dezenformasyonu da maalesef yanında getiriyor ve bundan da vazgeçmiyorlar. Allah'a şükür sektörümüze dönük bu dezenformasyonlar bizlerin moralini bozmuyor. Çünkü hep şunu söylüyoruz. Bu dezenformasyonlar bugünün olayı değil. Bunu biliyoruz yani. Hani hep her zaman bunu yaptılar. Ben buradaki ana temelin e, maalesef ki onların e, üreten tarım kesimini çok da e, dikkate değer bulmadıkları için bunu yaptıklarını, istedikleri gibi manipüle edeceklerini düşündükleri için bunu yaptıklarını düşünüyorum. Eğer emeğe saygıları olsaydı bunları dezenformasyon şeklinde değil, gerçekten herkese belki de bir sadre şifa olacak fikir ve düşünce seviyesinde tutabilirlerdi. Ama biz bıkmadan, usanmadan şehirlerimizde il ilçe gezerek hem oradaki yaptıklarımızın sonuçlarını istişare ederek, hem yapacaklarımızın anlatımını gerçekleştirerek, hem e, faaliyete alacağımız tesislerin kiminin temelini atarak, kiminin açılışını yaparak, kiminin gelişmesini e, teftiş ederek, gözeterek e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Biz şunu söylüyoruz. Çiftçimizin alın teriyle yetiştirilmiş olduğu ürünlere karşı yayılan yanlış bilgiler hem onların emek, emeklerini değersizleştiriyor hem de tüketicilerin kafasını karıştırıyor. Özellikle dijital platformlarda çok hızlı bir şekilde yayılan bu asılsız iddialar aslında yapılan birçok güzel çalışmayı da maalesef gölgede bırakıyor. Oysa biz ne diyoruz hep? Bizim amacımız sürdürülebilir bir üretim.
Bu üretimin kaliteli olması, bu üretimin verimli olması, bu üretimin kayıtlı olması, bu üretimin sonuçlarının sektöre yatırım olarak geri dönmesi. Dolayısıyla bu konuda birçok proje ve çalışma yürütüyoruz. iki bin yirmi dört yılı itibariyle Türkiye suyu merkeze alan üretim planlamasına geçmiştir. Ancak biz bunu Ankara'da oturarak kendimiz yapmadık. Bütün şehirlerde ziraat odaları, ticaret odaları, sanayi odaları, üniversiteler, çift, büyük çiftçiler, kamu kurumlarının ilgilileri, yetkilileri bir araya gelerek o ilde mevcutta kaynaklar nedir, buna göre nasıl bir üretim deseni olmalı, olmalıdır, bu konuyu çalıştık. Bundan sonra da buna devam edeceğiz. Bu çabaları dediğim gibi görmezden gelmek, yok saymak, itibarsızlaştırmaya çalışmak hem ekonomimiz için hem de gıda arz güvenliğimiz için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. Özellikle altını çizmek istiyorum. Ve buradan minnettarlığımı, şükranlarımı iletmek istiyorum ki genç nesil, yeni nesil bütün bunlara rağmen tarıma olan ilgisini gün geçtikçe artırıyor. Bu da bizim umudumuz, ümidimiz. Şimdi sizlere sektöre yönelik yakın zamanda yapmış olduğumuz çalışmaları ve Sivas'ın tarım üssü olması için yaptığımız ve yapacağımız çalışmaları anlatacağım. Değerli Hazirun, tarımsal üretimin suyu merkeze alarak yapılması konusunda üretim planlamasını söylemiştim. Eğer bu konuda bugün hala kafanızda en ufak bir tereddüt varsa, anlaşılmayan bir kısım varsa bütün ekibimizle birlikte buradayız.